Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüsleri birbirine eşittir. Öyleyse bu iki açının toplamı 90 derece yapacaktır. Buna göre pi bölü 2 diyelim. Pi bölü 3 eksi 3x artı pi bölü 5 artı 2x. X'leri topladığımızda eksi x yapar. Sol tarafa atarsak x olur. Pi bölü 3 ve pi bölü 5'i toplarsak 8 pi bölü 15 olur. Pi bölü 2'yi de diğer tarafa atarız. Eksi olarak geçer. Yine payda eşitleyecek olursak 2 ile ve 15 ile çarptığımızda pi bölü 30 olacaktır. Burada radyan yok. Derece var. Pi yerine 180 yazdığımız zaman 6 derece olacaktır. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir. Arklı ifadelerin sonuçları açıdır. Buna alfa diyecek olursak kosinüs alfa eşittir 5 bölü karekök 41 olur. Temsili olarak bir dik üçgen çizelim. Buraya alfa diyecek olursak komşu bölü hipotenüstür. Diğerini bulmak istersek 41'den 25 çıkartırız. Buradan kalan 16'dır. Karekökünü aldığımızda burayı 4 buluruz. Şimdi bize kotanjant alfa soruyor. Kotanjant alfa da 5 bölü 4'tür. Doğru cevap E seçeneğidir. Pi bölü 2 kullandığımız için kosinüs sinüse dönüşür. İkinci bölgeye girdiğimizden dolayı ikinci bölgede kosinüs negatiftir. Onun işareti gelir. Daha sonra açıyı yazarız. Sinüs 2x de 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'e eşittir. Başında eksi var. Alt tarafta da kosinüs x olduğu için sadeleşir. Sonuç eksi 2 çarpı sinüs x olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Kosinüs c'yi bulmak istediğimiz zaman şu açıyla ikisinin toplamı 90 derece olduğu için kosinüs 90 eksi a bölü 2 diyebiliriz. İkizkenar üçgen olduğu için yükseklik kenarortay aynı zamanda açıortaydır. Açıyı iki eşit parçaya böler. 90 eksi dediğimiz için burada kosinüs sinüse döner. A bölü 2'ye bakmamız gerekir. Buna göre de tanjant alfa 5 bölü 12 ise temsili olarak bunu bir üçgenle gösterelim. Bu şekilde çizdiğimizde hipotenüs uzunluğu şuraya eşit olacak şekilde uzattığımızda şuradaki açı her zaman için diğerinin iki katı olur. Yani burası A olduğunda ikizkenar üçgen olduğu için A bölü 2, A bölü 2 olacaktır. Belli oranlar verildiği zaman bu üçgenli rahat bir şekilde gösterebiliriz. Sinüs A bölü 2 yani karşı bölü hipotenüs dediğimizde şuradaki kenarın buradaki kenara oranı isteniyor. Tanjant A oranı 5 bölü 12 verilmiş. Şurası 5'tir. Burası 12'dir. Öyleyse burası 13, burası da 13 olacaktır.
Bu sefer de Pisagor teoremini uygulayarak burayı bulabiliriz. 13, 12 daha 25 yapar. 25'in karesi artı 5'in karesinin karekökü olacaktır. 625 artı 25'ten 650 olur. Bunun karekökünü bulmak istersek çarpanlara ayıralım. Öncelikle 5 çarpı 13 diyoruz. 10 da 2 çarpı 5 olduğu için şu 5'ler dışarıya çıkar. 2 çarpı 13 içeride kalır. Yani burası 5 çarpı karekök 26 olacaktır. Şimdi sinüs değerine bakarsak karşı bölü hipotenüsten 5'ler gider. 1 bölü karekök 26 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Pay ve paydada bulunan 4 ifadenin açılımını yapıyoruz. Üst tarafta topla dediğimiz için topladığımızda artı eksi birbirini götürür. Sinüs x çarpı kosinüs y'den 2 tane olur. Bu sefer de kosinüs açılımlarını yaptıktan sonra çıkarttığımız için bunlar birbirini götürür. Eksi eksi artı yapar. Buradan da 2 tane sinüs x çarpı sinüs y olur. Böldüğümüz zaman ikiler gider, sinüs x'ler gider. Kosinüs y bölü sinüs y'den kotanjant y gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Buradaki kök 3 bölü 3 ifadesini tanjant 30 derece olarak alırsak bu da sinüs 30 derece bölü kosinüs 30 derece olarak yazılabilir. Payda eşitlersek kosinüs 50 derece çarpı kosinüs 30 derece eksi sinüs 30 derece çarpı sinüs şuradaki 50 derece olur. Alt tarafta kosinüs 30 vardır. Alt taraf alırsak bunu da kosinüs 30 derece çarpı sinüs 30 10 derece olur. Kosinüs kosinüs eksi sinüs sinüs çarpımında açılar toplanır. Yani sonuç kosinüs 50 artı 30 olacaktır. Alt tarafta kosinüs 30 derece çarpı sinüs 10 derece olur. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüs kosinüsleri eşit olduğu için 80 artı 10 90 yapar. Şu ikisi birbirine eşittir. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2'dir. Çarpmaya göre tersi alınırsa 2 bölü kök 3 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. 250 dereceyi 180 artı 70 dersek 3. bölgede sinüs negatiftir. 180 gider. Eksi sinüs 70 olur. 180 eksi 10 diye yazarsak ikinci bölgede kosinüs negatiftir. Eksi kosinüs 10 olur. Bunu önce eksi sinüs 200 diye yazabiliriz. Veya eksiyi diğer taraftan alırsak artı 160 diye alabiliriz. Sonuçta burada sinüs 20 derece çıkacaktır. Bu zaten pozitif olduğu için en büyük z olur. Şimdi 90 derece uçlarda olduğundan dolayı buranın eksilerini görmeyelim önce. 10 derece Baktığımız zaman 0'a 10 derece kadar yakındır. Ancak 70 90'a 20 derece yakındır. Dolayısıyla kosinüs 10 derece dediğimiz zaman mesela şuradaki değeri alsak şu kadar değere sahiptir pozitif olarak. Diğerini aldığımızda ise o da şöyle olacaktır. 70 derece. Şuradaki aşağıya bakalım. Eğer burada 70 yerine 80 olsaydı şurada bir yerde olacaktı. Daha büyük bir değer olacaktı. Yani birisi 0'a yakın, öbürü 90'a yakın olduğunda 80 ile 10'un değerleri birbirine eşit olurdu. Sayısal olarak mutlak değerce. Ancak burada 0'a, eksene daha yakın olduğundan dolayı şuradaki uzunluk şuradaki uzunluktan daha büyüktür. Negatif olduğu için de sayısal olarak daha küçüktür. Öyleyse x değeri y'den büyüktür. Bu şekilde olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Parantezi açalım. Sinüs kare alfa artı 2 tane sinüs alfa çarpı sinüs beta olur. Artı sinüs kare beta'dır. Diğerini de açalım. Alt alta yazalım burada. Kosinüs kare alfa artı 2 tane kosinüs alfa çarpı kosinüs beta artı kosinüs kare beta oldu. Şimdi açılar aynı olduğu zaman sin kare artı kos kareden 1 gelir. Buradan da aynı şekilde 1 gelecektir. Şunu da iki parantezine aldığımız zaman sinüs a çarpı sinüs b, kosinüs a çarpı kosinüs b dediğimizde burada alfa ile beta'nın kosinüse göre farkı olacaktır. Yani buraya kosinüs alfa eksi beta'nın açılımı diyebiliriz. Kosinüs kosinüs artı sinüs sinüs. Artı olduğu için açıların arasında eksi olacak. Burası pi bölü 3 olarak verilmiş. Şuraya pi bölü 3 dersek kosinüs pi bölü 3 yani kosinüs 60 1 bölü 2'dir. 2 ile çarptığımızda 1 çıkar. 1 artı 1'den toplam 3 gelir. Doğru cevap E seçeneğidir.